Sevgili arkadaşlar, Seyyah Siraç ile Hicaz'da Nur Peygamberimizi yakinen tanıyacağımız bir yolculuğa çıkmaya ne dersiniz? Gül kokulu Peygamberimiz dünyaya gelmeden önce yeryüzünde kötülük çok artmıştı. İnsanlar onlara yol gösterecek, iyiliği ve doğruyu anlatacak bir rehbere ihtiyaç duyuyorlardı. Allah Teala gül kokulu peygamberimizi göndererek bizlere cenneti kazanmanın yollarını öğretmek istedi. Nur Peygamberimiz kitabıyla ilk insan ve ilk peygamber Hazreti Adem'den başlayarak Hazreti İbrahim'e, Ebrehe'den gül kokulu peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin doğumuna, Hira mağarasından Sevr mağarasına, dört büyük melekten Habeşistan hicretine, Mekke fethinden Veda haccına kadar birçok durakta soluklanacağız. Her bir durakta yepyeni bilgiler öğrenerek yolculuğumuza devam edeceğiz. Hadi Seyyah Siraç ile birlikte Resulullah'ın eşsiz hayatına göz atmaya başlayalım.